Şimdi riyazat demek her şeyi hesabına, yani bir hesaba göre yapmak demek. Riyazatın manası aslında riyazat, işte riyazat hendise demek manası, hesaplı demek riyazatın manası. Hesaplı hareket etmek. Şimdi hesaplı hareket etmek ne? Bir adam doymadan evvel çekilmezse katiyen tesbihini çekemez. Bak, bir adam doymadan evvel çekilmezse katiyen tesbihini çekemez. O zaman yiyor ki hesaplı yiyecek. Önceden yiyeceği yemeği, yiyeceği kaşığı, kaç kaşık yiyeceğini, kaç tane ekmek yiyeceğini, kaç tane dilim yiyeceğini önden bilecek. Onu hazırlayacak, ondan fazla yemeyecek, eksik yiyecek, fazla yemeyecek. Çünkü eğer fazla yiyecek olursa tesbihini çekemez. Bitti. Sünnet olan nedir? Doymadan evvel çekilirsen, bu da devam ederse hiç uyumadan istediğin zaman tesbihini çekebilirsin. Şimdi sana tesbihi verecekler ama sen tesbih çekeceksin ama senin tesbihi çekmen doymadan evvel çekilmene bağlı bir. Haram lokma olmamaya bağlı iki. Gıybet etmemeye bağlı. O dille gıybet edersen çektirtmez yine. Çünkü o haramdan tövbe edeceksin. Bir daha gıybet etmeyeceğim diye. Bazı şeyler engel oluyor. Şimdi bu riyazat hususunda insanlar dörde ayrılır. Birincisi bir adam ki Allah'a zikirle dolmuş. Adam zikre kendini alıştırmış. Artık o adam saatini, günlerini, zamanlarını zikirle doldurmasını bilmiş. Zaruri geçimden fazla için dünyaya iltifat etmiyor. Zaruri geçimden başka dünyaya iltifat etmiyor. Daima zikir ediyor. Bu adam sıddıklardandır. Demek ki dünyada ihtiyacı kadar dünyaya çalışıyor ama hiç zikirden kalmıyor. Bu adam sıddıklardandır. İkinci bir adam var. Dünya ve dünyalık kalbini istila etmiş, kaplamış. Kalbinde Allah'ı anacak yer boşluk kalmamış. Yani dünya işinden, dünya telaşından kalbinde Allah'ı anacak bir boşluk kalma. Kalbi başka şeyler, gönlü başka şeylerde, başka şeyleri düşünüyor. Onun Allah'ı zikretmesi Hadisi nefistir. Yani Allah'ı zikretse bile Allah bir yandan zikrederken dahi başka şey düşünüyor. Yani bir adam Allah'ı zikrederken başka bir şey düşünürse onun adı hadisi nefistir. Allah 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 diyor ama başka şey düşünüyor. Bak şimdi Allah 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 derken gözü yumulu Allah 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 diyor ama kafası başka bir şey düşünüyorsa bunun gönlü böyle Allah Allah demesine ne denirmiş? Hadisi nefis. Allah Allah derken Allah'ı düşünecek. Baktı ki Allah mücerrep olduğu için tutamazsa beni yaradan Allah diyecek bu sefer. Manasını. Allah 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 diyecek. Baktı tutamadı Allah'ı. Beni yaradan Allah diyecek bu sefer. Beni yaradan Allah, beni yaradan Allah, beni yaradan Allah dedikten sonra yani demiyorum ama diliyle yani gönlünden yani böyle diyor. Ondan sonra bir müddet sonra yaradanı bırakacak. Allah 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 hayır yaradan demeye lüzum yok yani. Anlaşıldı mı? Ama başka bir şey düşünürse ne olurmuş? İçinden konuşması hadisi nefsi olurmuş. Anlatabildim mi? Şimdi adamın içi doluysa şeyle, isteklerinde doluysa, ya tesbih oturmadan evvel kalbi isteklerine doluymuş. Ya bu adam yok ki zikretsin yani. O zaman dili yani gönlü mesela Allah Allah diyor ama aklı ne yapıyormuş? Başka şeyi düşünüyormuş. Bu makbul değildir. Çünkü bu adam dünyaya meylettiğinden dolayı Allah-u Teala ben dünyaya bu kadar dolan adamlar gelin kendimi zikrettirmem diyor. Beni zikretmek için o kalbi biraz boşaltacaksın. Anladın mı meseleyi? Üçüncü adam hem dünyası var hem zikri var. Hem dünyası var. Hem birinci adam dünyası var ama zaruret miktarı. İkinci adamın dünyayla dolu. Üçüncü adam hem dünyası var hem ahireti var. Şimdi bu adam, üçüncü adamın hem dünyası hem ahireti olan adamın din tarafı galip yalnız. Hem dünyası var hem ahireti var ama din tarafı galipse bu adam cehennemde ne yapar? Çabuk kurtulur. Hem dünyası var, hem ahireti var yani hem dünya yürüdüğü hem ahireti yürüdüğü. Fakat din işi neymiş? Galip. Din tarafı daha fazlaysa bu adam cehennemden çabuk kurtulur. Girer çıkar. Bir adam daha var dördüncü. Onun dünyalık tarafı çok. Yani dünyası var, ahireti var ama dünyalık tarafı çok, ahiret tarafı gayet az. O da cehennemde yanar, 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 yanar bir gün çıkar. Anladın mı meseleyi? Arkadaş neye yanacağım ben? Ben cehennemde yanmayan adam olmak için ben zikre kendimi alıştırmam lazım. Aşağıda da zikir, sıratta da zikir. Burada alışan var ya, vallahi sıratta yine zikrediyor. Zikredince nasıl yıldırım gibi geçecek.
Öteki ya geçemez yine. Onun için ehli zikir olmak lazım. Bak Allah-u Teala ehli zikri ne kadar şey yapıyor. Kime danışalım ya Rabbi? <laughs> 8 milyar insan soruyor. Kime danışalım? Fes'elü ehle zikri, ehli zikre sorun. O size zararlı bir şey söylemez diyor. Yani mesela bizim bir işimiz var. İtimat edemiyoruz. Kime danışsak mesela tam istediğimiz doğru bir cevap alacağımız müşkil. O zaman kime danışalım ya? 8 milyar insan soruyor. Allah-u Teala diyor ki filana danışın demiyor. Fes'elü ehle zikri, zikir ehline sorun. Hakiki zikrediyorsa o adam tam isteneni söyler. Çünkü o adamın kalbi Allah dolu. Anladın mı yani? Öyle arkadaş şu ehli zikrini de sevmeyeceksin. Böyle de kitaplarda okuyor, okuyor, okuyor. Her işimi boşladım. Hatta kaynatam ne dedi bilmiyorum. Bana bir pastak makinesi aldı. Günde 200 lira şey yani günde kaç lira kazanıyor biliyor musun? 75 lira kazanıyor. Ben 15 lira maaş alıyorum. Günde 15 lira veriyorlar bana. 90 lira alıyorum bir ayda. Acıdı bana, bir sana bana bir makine alan bir günde 75 lira kazanırsın. Yani 5 ömeye kazanırsın. 15 lira değil. Bu makineyle çalışmaya başladım mı ahireti tamamen kaybederim dedim. Makinen de senin olsun. Bana da dokunmadı. Ben 15 liraya duran Allah-u Teala bu kitapları okuyor, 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 okuyor. Ondan sonra ehli zikir oldum işte bak mesela, tamam mı? Bana dünyayı verseler ben istemem yani. Ben hatta şunu bile su attırmak istiyorum. Bak, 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 bak. Şuraya bak. Adam onu bile düşünmüyor yani. Kaç senedir? 25 senedir soğanacak duruyor. Adamın asabını bozma. Oğlum yaşayanları gör. Bak. İbrahim Havvas şöyle diyor. Bir gün bak isteğini vermiyor. İbrahim Havvas kim biliyor musun? Evliyanın büyüğü. Ama şimdi Allah-u Teala imtihan ediyor ya evliya ama bakalım yani kalbinde benden başkasına yer var mı diye imtihan ediyor. Bir dağdan geçiyormuş. Dağ. Dağ, dağ. Acayip orman mesela. Kimsenin malı değil, orman. Her türlü ağaç var. Arada bir bakmış. Bir nar ağacı var. E şimdi dağın ortasındaki nar ağacını gelip de bir adam ekmedi oraya mesela hani. Oradan bir tane nar alıyor tabii. Tutuyor narı, şap yarıyor tabii. Bir tane ilkini yiyecek. Bir alıyor, zehir gibi kaldırıp atıyor. Az öte gittim diyor. Bir adam diyor. Baktım geriden dağda bir taşın dibine oturmuş. Ya ne kadar eş ağrısı varsa sokuyor. Bir yeniyor, biri sokuyor. Isırıyor, ısırıyor. Eliyle şöyle etmiyor. Isırdıkça diyor.
Ondan sonra ben ona diyor yaklaştım. Aleyküm selam İbrahim Havvas dedi. Ben dedim ki ona, madem ki ben seni tanımadığım halde sen benim ismimi bildin, sen Allah yanında makbul bir kişisin ki benim ismimi bildin. Ya madem Allah yanında makbul bir kişiysen, elini kaldırsan da Ya Rabbi şu arıları al benden desen de rahat etsen olmaz mı? Deyince ne diyor? Sen de sabretsen de onları hiç koparmasan olmaz mı? Diyor yani onları. Ha, sen sabredemedin ama diyor sen sabredemedin, onları kopardın, kaybettin. Ben bu arıları kovalamıyorum. Her arı soktukta ahirette Allah-u Teala bana mükafatını verecek bu arılardan. Arı seni soktuydu, her arı sokuşta su kadar mükafat verecek. Çünkü hiç seslenmiyor yani. Seslenmediğinden dolayı da mükafatını ne yapacak? Alacak yani. Benden mükafat var diyor. Sen iste, nefsi isteğini verdiğinden sana mükafat yok diyor yani. O zaman demek ki o adam diyor bizden ileride tevekkülde. Bizden ileride diyor. Yani ne kadar büyük evliya olursan ol. Tamam. Şimdi